Ay Mumu, nerede kaldın? Bir saattir neredesin?
Ya ara ara takım çantasını bulamadım. Herkes de yatmış, soramadım nereye koydular diye.
İyi de bu gece gece yapılacak iş mi Allah aşkına? Gündüz gözüyle yaparsın.
Değil mi ya? Ben de onu diyorum zaten. Bu saatte avize mi sökülür canımın içi?
Heh, geldi seninki.
Gel gel. Sana bir şeyler söyleyeceğim. Çok gizli.
Ben bakayım şuna, yoksa sabaha kadar uyutmaz bizi.
İyi tamam, çabuk ol.
Ayıp ayıp. Vallahi ayıp.
Niye? Ne oldu gene, niye çağırdın beni?
İnsanda biraz utanma, arlanma, biraz izzeti nefs olur.
Bende çok var. Sende kalmadı da istemeye geldiysen sabah gel vereyim. Şimdi geç oldu.
Çok komik. Oğlum, seni biraz evvel Meryem'in evinden çıkarken görenler olmuş.
Meryem, aman Nurcan, abi ne yapıyorsun ya?
Tabii kedi gibisin şu an. Yakalandın hemen abi de.
Evet Mustafa Ali, bir açıklama bekliyorum. Ama bak sakın takım çantamı Meryem'in evinde arıyordum deme sakın.
Ne takımı ya? Ey, ne çantası? Hay.
Ya bir susun. Ortada fol yok, yumurta yok. İpe sapa gelmez bir şey için çağırmış beni. Huylandım gittim, saçmaladı geri döndüm. Ne var yani? Tezgah mı yapıyorsunuz? Mandepsiye mi bastırmaya çalışıyorsunuz beni? Önce o çağırıyor, sonra sen geliyorsun burada Nurcan'a duyuruyorsun. Ne oluyor ya?
Sıfır asit zeytinyağı gibi üste çıkma. Görenler olmuş. Ben anlamam. Köylük yerdeyiz. Yakışık almaz. Ayrıca dal soyadına leke sürdürtmem ben arkadaş.
Vallahi gece gece küfrettireceksin bana ha!
Çirkinleşme. Gece geceyse niye gittin o zaman? He? Hareketlerine dikkat et. Bundan sonra benim radarımdasın artık. Ha? Babamın da radarına girersen hiç hoş olmaz. Neyse, karı kocanın arasına bu kadar girilmez. Sizin özeliniz. Meselenin geri kalanını aranızda halledin. Allah rahatlık versin.
Evet Mustafa Ali, dinliyorum. Evet.
Ya Canberk burada, kızın peşinde dolaşıyor. Yakaladım dedi, panik yaptım gittim. Gitmese miydim?
Orada mıymış bari?
Yok be canımın içi, tamamen iftira. Yukarıda uyuyor çocuk. Dünyadan haberi yok. Beni bir iftirayla oraya çektiler. Sonra bu da geldi burada böyle diyor. Yani planlı bir oyun oynanıyor üstümüze. Aramızı bozmaya çalışıyorlar canımın içi, anlamıyor musun?
Ya çok ikna oldum, çok.
Ya Nurcan ama... Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Canımın içi.
Ya Seyfo ya. Çok fenasın. Hakikaten dedim mi ya?
Vallahi dedim kız. Ama yani fenalık olsun diye değil. Ailemiz hakkında dedikodu çıkmasın diye dedim.
Bana bak. Ha. Gece gece böyle gizli gizli kimseye göstermeden niye gitti Meryem'in evine acaba?
Vallahi bilmiyorum kız. Bir acı kahve içmeye mi gitti acaba? Ha? Hani bir acı kahvenin 40 yıl hatırı var falan gibilerinden. <laughs> Onu bunu bırak. Sen oy oy Mustafa Ali'yi görecektin. Ne oldu biliyor musun? <laughs> Bardak eriği gibi. <laughs> Mosmor oldu. <laughs> Ay, dur, dur, dur. Babam arıyor, dur ne oldu? Allah Allah. Tövbe bismillah. Ay dur. Efendim baba, hayırdır inşallah. Fena bir durum mu var? Karşı odadan arıyorsun telefonla. Tamam baba.
Ne oldu Seyfom, ne dedi?
Sessiz olun dedi. Kibarca.